Interesting personality.
Пачка не.
Uy!
O ne?
Buradaki gelecek şimdi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Göster kendini dalga yok.
Niye gelmedi?
Editör burayı kes, kill alınca koy.
Kill alınca kurtulduk, kurtulduk.
Sıfır.
Adam kurtardı. Şuna sıkalım. Şöyle.
Buraya ölmüş, ölmüş efekti koy.
Şimdi box box dedi. Bak attım bunu. Hop bunu yapacağım mor ya.
Evet.
E sen
Aha, bir daha sıkar.
sıktım korktu gördün mü?
Ama ver buraya müziği ver, fark var.
Seninle benim aramda kocanını dörttü. Adam yok ki hocam.
Dur araya verse'e gireyim. Maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse duymamış, sordum, hiç kimse görmemiş, hiç kimse konuşmamış. Korkularda olup taşınca komşularda adama kill alamıyoruz ki ama.
Hocam adam yok çünkü ya.
Boşa gitti şarkı. Kes orayı.
Kerem abi
Editör şarkıyı kes orayı unutma.
Şimdi üç deyince gir şarkı, tamam mı?
Flash'ın var mı belki?
bir, iki, üç şarkıyı gir.
Helal lan.
Girdin mi şarkıyı?
Girdim.
Aa, hadi bakayım.
Orayı kestiğin yeri buraya koy.
<laughs>
Sesin çok kötü.
Ananı nereden sıktı?
Onu vurma bence.
Kerem abi nerede?
Önünde oğlum, kör müsün lan?
Şey Aa like'ye ne oldu?
Deli taklidi harbi diyorum bak.
R P aynen.
Второй был
O biri daha
Ananı.
Lan, oğlum bu adam, oğlum biz hangi elodayız? Oğlum bu, oğlum bu elo ne?
Ne yaşanıyor oğlum? Aha yedim seni.
Niye ona?
Adamı niye yiyor?
Yedim seni. Yiyeceğim şimdi. Aa, yedim onu. Bir tane daha var.
Oy,
Ben yanlış görmedim. Kel dedim şuraya geçen.
Ama adam site'da. Kerem abi adam burada. Nereye orada? Baktım biri yürüyor.
Ben bu onu çekmedim seninle.
Harbi o kel bak gördün mü? Çıkmış gitmiş.
Mıtımı açmasın, hep kendi oynadıklarını açıyor.
Ne?
Evet.
Oğlum sen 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 yoktun like, sen yok.
Her oynadığımız
Of. Of o da of. Of.
Oh.
Sen yoktun like, bir motor şeyi attı.
Bir de seviyorum dedi sana yanıyor. Onu buraya koy Kerem.
Selamlar YouTube mu? Bir de seviyorum dedi, tanıyorum dedi, seviyorum dedi.
Onu koy, onu koy. Bir de yanıyor. Vah vah oraya vuruşlar, vah vah da vuruşlar.
Adam nerede lan? Ama hocam ya ben ayarlayamam öyle. Bende yok o yetenek. <gasps> M dört.
Uş.
Öldü bir bomba.
M dört.
Ой, блядь, там нахуй на это, блядь,
Lan küfür etme lan.
Aa ne diyor?
Social Club'a gireceğim diyor, Social Blade'e giren koca yürekler var.
YouTuber fark.
Aynen.
Gören de YouTuber.
P S'den YouTuber.
Pes etmedim de vaktim yok.
Ay vaktim yok, benim çok var. Vizelere gidip geldim, o kadar ona rağmen devam ettim.
Ya adam short'tan
Bu iş azim, çalışma, mutluluk işi kardeşim. Böyle böyle yapacaksın bak. Azim, çalışma, adam yok.
Ağlayacaksın, oynamayalım canım.
Hadi hadi yat hadi.
Canım sen oynamıyorsun ki.
Oo sert ama.
Canım sen oyunda bile.
Yerimden zıpladım az önce. Bak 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 şimdi ama izleyin bak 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 bak.
Bak duvara çarpıyor oğlum adam. Öldü botun biri.
Bıçakla geliyor bir de. Sen kimsin ya?
Diye göstermeyin. Richman diye biri var.
Göster kafanı, göster.
Oy.
Ay yat aşağı.
Sen onu yalanla.
Ama abi ben çok uzak. Çok uzak, uzak, uzak. Yakmazlarsa yaktık onları.
Elime su.
Aha. Ananı.
Yanıyor yanıyor. Ama bloklama.
Seni bilmiyor, seni bilmiyor.
Biliyor, nasıl bilmiyor?
Hayır, Like'yi bilmiyor oğlum. Ben kaçtım, Like'yi bilmiyorlar. Hayır hayır bekle bekle geçsinler.
Flash pick, flash pick,
Hayır hayır geçsinler, bekle.
Buna yetmez sana.
Bekle geçsinler. Shift'e çık, shift'e çık.
Jumbo, can you drop me? Uh, can you drop me Scout? Uh, press to G please.
Jumbo buradayız lan.
Press to G. Press to G.
Var, anam
lan G'ye bas. Alacağım.
Nasıl?
Son mermiyi sen at.
Nasıl?
Öyle öyle trade geliyor.
Ya git A W P'yi al.
Aha bu aldı eli. Şakasız aldı bak. Like izle, yılan nasıl yapılır gör. Gördün mü?
Oğlum kafası çalışıyor adam.
Suit suit.
Suit suit ne lan? Her türlü çözer.
Ha ben balım. <laughs>
Bak sana gülüyor adam, gördün mü? Adam beni geçti ama hak etti biliyor musun? <gasps> Hak etmedi kardeşim, hak etmedi. Biz varız burada. Ha!
İstiyor oğlum adam geçti.
Şey hey hey picking picking. Çık çık bakayım çık. Guzlovic bir.
Uza bomba.
Ama ama.
Karbon yedim ama. Belki.
Helal olsun lan Zadoniak. Difuz difuz çık. Benim kitim var.
Benim de var.
Çöz o zaman.
Ben ne yapıyorum? Arka.
Side side.
Oh, canım mı azdı lan? Ya anan avradını.
Mid var, mid mid. Ya ne yapıyorsun ya? Ya senin pardonu görürsün, tamam mı? Tamam ben işte. Bunu şey yap, çerçevelet duvara as, bakarak o çerçeveyi.